Selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte yanımda Toprak Bey var ve kendisi altına yapmak istiyor. Kendisi o yüzden Five Nights at Freddy's 1'i oynayacak. Ben de arkada çay içip seyredeceğim.
Yanlışlıkla şey yaptım. Haydi bismillah, o zaman başlayalım mı?
Vurma kamerayı.
Başlayalım mı?
Sen başla.
Hadi başlıyoruz. Ben yanlış şeyi aldım ama neyse. Oğlum yanlış şeyi aldık, dur.
Neyi aldın?
Yanlış konsolu aldık, bu bozuk.
Ha, ikisini al.
Evet. Tamam şimdi geldik.
İkisi de çalışıyordu. Telefon geliyor.
Kapat.
Yeah.
Evet, biraz bekleyeceğiz böyle.
Arkadaşlar bu arada FNAF'ın bütün bölümlerini bitirdim ben. Onu da söyleyeyim. Freddy'si yani çok eskiden beridir tanırım. Çok da severim oyunu.
2015.
Korku oyunu.
2015'te değil mi? Ha?
2015'te biz oyunu bir kere oynamıştık. Daha da şey oynayamamıştık. Gerçek hayatta canlandırıyorduk. Anladın mı?
Zaten oyun 2014'te kurulmuş.
Biz 2013'te doğduk. 2014'te 1 yaşındayım, 2 yaşındayım.
2 yaşında.
Bilmiyorum ki. 2016'da olabilir yani.
Hayır, 2014. Altta yazıyor.
Hayır, 2016-17 oynamışızdır biz. 16'da ya da 17'de. Arkadaşlar kalite kötüyse kusura bakmayın.
Maalesef. Hiçbir sıkıntı yok. İkinci gecede zaten Foxy beni yiyecek. Büyük ihtimalle. Ben en fazla 2'ye kadar dayandım. Daha yok bende. 2 var en fazla. Evet, yine o klasik şarkı çalıyor. Oh yeah.
Foxy gelse de sen gününü görsen.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Foxy bana birinci geceden saldırdı.
Saldırabilir.
Ne?
Saldırabilir.
Birinci geceden saldırdı. Abi ben bu oyun...
Sen 3, 4, 5'ini biliyor musun?
Ne?
3, 4, 5. 5 miydi?
Freddy.
Ha.
Hayır, Freddy'nin beşi yok ya.
5 yok. 5'te farklı bir şey var.
Dördü var. Help Wanted galiba.
6'sını hepsini biliyor musun?
Biliyorum. Juniors var bir de.
Yeni çıkanı evet ama çok sevdim.
Freddy 1, Freddy 2, Freddy 3.
Freddy'nin şeyini çok sevdim. Hani şey yapmışlar ya, Freddy'nin dükkanı var. Dükkanda geziyorsun ya.
Ha.
Böyle bir tane çocuk var hatta. O mesela bütün hikayedeki şeyleri anlatıyor.
Filmi mi?
Evet ama ondaki karakterlerden sadece Chica ile Freddy benziyor.
Diğerleri benzemiyor mu?
Foxy mesela Rocker diye bir timsah olarak geçiyor. Mesela Foxy de kız bir tane Foxy.
Şu an neye gidiyoruz?
Bekle.
Tasarrufları iyi. Saat 2 ve tasarruf olarak 78 iyi bence.
Arkadaşlar oyunu bilmeyenler varsa ben bir anlatayım.
Anlat.
Oyun, şu robotlar canlı.
Şu 3 bir de 4 var.
Bir tanesi daha var. Onlar canlı. Onlar işte saldırıyor falan filan. Bu da 6'ya kadar bekliyor.
Saat 6 şu sağ üstte yazıyor.
Yani kısaca anlattım. Daha olayına girmeyeceğim. Ya başka şeyler de var da olayda.
Yoksa bunun çok şeyi var. Bayağı uzun bir hikayesi var. Değil mi?
Evet.
O ona giriyor ruhu, onun
Sen filmini seyrettin mi?
İzlettim. Ay, izledim.
Ben ikincisini de izleyeceğim.
Onun ruhu ona giriyor, onun ruhu ona giriyor, onun ruhu ona giriyor.
Yok.
Bu ne oğlum? Ama ilk defa oynamıyorum. Bunlar niye hareket etmiyor lan? Oo, bir dakika.
Bonnie hareket mi etti?
Bonnie hareket etmiyor. Ne bakıyorsun lan?
<laughs> Şey var ya, Aykut <laughs> çok ışık vuruyormuş gibi kameraya ya.
Ya kamera bozmuyor.
Bir şeye bakacağım arkadaşlar.
Bonnie geliyor. Bonnie burada. Şimdi ışıkları aç kapı yaparak yapacağız.
Şu anda oldu galiba. Işık yaptım. Işık açtım. Bak.
Kapat.
Bak.
Kapat. Ha. Şu anda Bonnie buraya geldi.
Işıkla daha güzel gözükebilir arkadaşlar.
Chica burada.
Görmeniz yani karanlık bir oyun. Bonnie'nin bakışını yapayım mı?
Hı.
O şu anda şurada.
Biliyorum.
Dipte. Az önce böyle bakıyordu o. <laughs> Tam öyle bakmıyor mu?
Abi Bonnie girince Chica'nın şeyi oluyor. Şuraya aç.
Chica geldi mi?
Chica daha gelmedi. Git abi.
Bak.
Böyle böyle devam edeceğim. Bir anda çıkacak ama. Hala burada. Chica'yı kontrol. Chica
Chica da geliyor.
Tamam.
Freddy gelmiyor tam galiba.
Freddy gelmez birinci geceden.
Foxy de yatıyor.
Foxy yatıyor. Abi bir dakika, sen burada mısın? Şurayı aç. Burada da yok.
Chica gelecek sol sağdan.
Biliyorum, geldi. Geldi geldi geldi. Birisi şey yaptı. Bonnie geldi. Aa, Bonnie gitmiş. Uzağa gitmiş. Chica buradaysa tekrardan Bonnie'ye bakmam lazım. Bonnie burada. Aç. Saat 4. Çok rahat.
Altıda senin şeyin var bu toprak, değil mi?
Olsun, daha saat var. Gitmiş. Chica geliyordur o zaman.
Chica geliyor.
Dur bekle, Freddy mi de mi yok?
Yok, Freddy var.
He.
Abi bir dakika. Şu anda Bonnie kayıp. Biliyorum.
Geldi o ev.
Chica gelecek. Chica burada. Aç.
Chica pizza istiyor.
Ya abi yürü git ya.
Abicim beni bir bırak.
Bakın arkadaşlar burada. Şurayı göstereyim. Bakın gölgesi var. Chica hala burada.
Chica gelmiyor şu anda. Bonnie var burada.
Sadece Bonnie var.
2 saat kaldı.
Ya 2 saattir burada dikiliyor zaten bu. Saat 5 oldu. Yürü git. Aa, 5 oldu hakikaten, bu gitme. Oh çok şükür. Hareket etti bu arada. Birisi galiba. Yok, Chica yerinde.
Sol kapıyı aç.
Sol, sağ. Aç.
Hepsini aç. Çünkü çok az kaldı. Saat 5.
Şöyle şöyle devam edeceğiz. İkinci gece sende.
Şu anda yok, ben oynamayacağım şu an. Kameraya bakmazsan o gelmiyor.
Kim?
Kameraya bakıp kamerayı indirdiğinde geliyor.
Bu ne?
Hayır, kapı. Kapılar açıksa kameraya bakıp indirdiğinde geliyor.
Kim?
Hepsi.
Yani kameraya bakarken gelip seni öldürüyor.
Ben vallahi böyle dayanacağım.
Mesela kapıları aç ya ışıkla bak bir. Yok. Yok.
Aman ben vallahi böyle kalacağım. Çok da bitirme hevesinde değilim.
Kaybettik.
Evet biliyorum.
Dürüm dom dom dürüm dürüm.
Bu arada öylesine böyle yaptım. Nedense.
Dürüm dom dom dürüm dürüm.
Aa, sağdan çıka gelecek zaten. Bu ne oğlum? 6 olur saat galiba.
Şimdi Freddy gelecek.
Geldi.
Adamı yürütüyorum.
Sesi duyuyorsun zaten.
<laughs>
Aa.
Nasıl lan?
Demiştim.
Şansa bak. Adam tam ölecekken saat 6 oldu.
Bu sende hadi.
Yok.
<laughs> Yok şüpheli.
Lan niye çıktın?
Aman aman.
Arkadaşlar bu kadardı. Like atıp abone olun. Biz FIFA'ya geçiyoruz.
Gel FIFA oynayalım.
Bay bay.